T E M otoyolu Bolu geçişinde kar yağışı sebebiyle kayganlaşan yolda iki tır, üç otomobil ve bir şehirler arası yolcu otobüsünün zincirleme kazaya karışmasıyla beş kişi yaralandı. Kazaya karışan araçlar arasında M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un aracının da bulunduğu öğrenildi. otuz üç A J N yedi yüz yetmiş bir plakalı tır, kar yağışıyla kayganlaşan yolda kontrolden çıkıp bariyerlere çarparak yolu kapattı. Ardından gelen üç otomobil, tır ve şehirler arası yolcu otobüsü de kazaya karıştı. Kazada beş kişi yaralandı. Araçlardan birinde M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un bulunduğu öğrenildi. yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbarla olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye, AFAD ve polis ekibi sevk edildi. Kaza sebebiyle otoyolun İstanbul istikameti trafiğe kapatıldı. Uzun araç kuyrukları oluştu. Sürücüler bir süre Yeniçağ girişinde D yüz karayoluna yönlendirildi. Ulaşım yolu kapatan tırın ve kazaya karışan diğer araçların kaldırılmasının ardından tek şeritten kontrollü olarak sağlanıyor.